Ay Gül neredesin ya? Gül. Ah Gül. Gül ben bittim. Mahvoldum. Öldüm kız.
Ay dur. Ne yapayım Kamuran ben senin için?
Kağıt mendil var mı?
Kağıt mendil. Kamuran bu halde bunun için mi geldin buraya? Kağıt mendil istemek için mi?
Hey kız, böyle çok fena burnum akıverdi.
Tövbe yarabbim ya.
Ay dur.
Ay ne yapıyorsun Kamuran?
Kağıt mendil arıyorum.
Kamuran ya bırakır mısın çantamı?
Yok, vallahi bulduğumu alınca vereceğim.
Kamuran, Kamuran ben senin ne aradığını gayet iyi biliyorum. Ama o burada değil işte. Raporu arıyorsun değil mi?
He, yok mu orada?
Hatta o raporu da nasıl aldığını çok iyi biliyorum. Fatma anlattı bana her şeyi.
Ana, Fatma. Değil mi kız?
Ya ben de bu yalanınızı herkese anlatacağım.
Yok, vallahi yapma ya.
Yapacağım Kamuran, yapacağım. Hatta Niyazi ile anlaşacağım, bütün köye anons ettireceğim.
Ay Gül, kız vallahi ben biterim.
Kamuran, onu bütün bu sahtekarlıkları yaparken düşünecektin. İnsanların duygularıyla oynadın resmen ya.
Ay yok kız, bak vallahi oynamadım, vallahi oynamadım ya.
Ya nasıl oynamadın ya? Herkes seni hamilesin diye biliyor. Cemal'in namusuyla oynadın. Ama artık bütün gerçekler ortaya çıkacak Kamuran.
Gül, vallahi ben biterim diyorum.
İstersen bit Kamuran. Umurumda değilsin artık.
Eğer babam bu yalanları öğrenirse beni öldürür. Hatta Konya'ya gelin gönderir. Ya ben anamdan, kardeşlerimden uzakta nasıl yaşarım? He? Ben bir daha bu köyü görebilir miyim sanıyor? Sen benim göz göre göre hayatımı mı karartacaksın ya?
Ben ne yapayım Kamuran?
He, ne yap biliyor musun? O raporu ortaya çıkarma. Ya vallahi zor durumdayım diyorsun ya. Sen bir insanın hayatı zor durumdayken ona yardım etmen mi hiç? Ha? Yazık değil mi bana? Sen hiç mi hata yapmadın? Hayatımı karartacaksın da ne olacak? He? Eline ne geçecek senin? Ne olur.
Sana son kez yardım edeceğim.
Ay.
Tamam lan. Ah! Niyazi ya gel bir sarılıveren sana. Allah'ım. Niyazi. Yardım ediver. Gül'ü aramam lazım.
He, tamam sen gayfenin arkasına doğru geç. Ben ahaliyi çeviriyorum bu tarafa doğru hadi.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Allah seni ya.
Haydi bakalım Efela, dön bakayım buraya.
Haydi.
Kim daha güzel oynuyor bakayım. Gelin böyle bakayım. Hüsnem mi, Hüsnem mi? Gelin bakayım öyle. Bir görsün sizi herkes.
Oğlum ne yapıyorsun sen burada?
Aa, ya baba asıl sen ne? Telefonu alabilir.
Sen damatsın ya. Düğün günü senin telefonla ne işin var yavrum? Şimdi aklına gelen seni arayacak, aklına gelen seni arayacak. Hiçbir şey yapmaya vaktin kalmayacak. Zaten benim telefonumun şarjı bitti. O telefon bende dursun. Şurada iki dönem de gideceğiz daha gelini alıvereceğiz. Vaktimiz kalmadı. Haydi bakayım Cemal. Aa. Hadi bakayım git.
Helal be. Aslan kardeşim benim gel buraya. Demek sen evleniyorsun ha. Ulan bekarken son bir kez sarılıveren sana be. Gel gel.
Al.
Ne oldu lan?
Ne olacak lan? Yakın markaj var. Babam telefonu alıverdi.
Allah canını almasın oğlum, gidiyorsun lan. Niyazi olup durun lan.
Ne gideceğim lan? Gerçi ben buna benzer bir şey daha önceden hatırlıyorum ama. Lan Niyazi sen şimdi hakikaten bana kıyacaksın mı lan?
Sana kıymayacağım lan. Nikah kıyacağım ben. Görevim bu benim.
İyi de Niyazi sen bu nikahı kıyınca ben Niyazi olmuş oluyorum ya.
Öyle oluyor değil mi lan? E o zaman sen de hür iradenle hayır de arkadaş. Aslan kardeşim be. Lan ben sana sarılmaya doyamam. Gel bir daha sarılıveren gel. Gel.
Oğlum ne yapacaksın lan bu sefer yanasın ha?
Lan işte nikah masasında hayır deyivereceksin. Yalnız sen Gül'ü arayıver, ben arayamayacağım. Merak etmesin tamam.
Oğlum bir daha hayır dersen bitersin lan ikinci defa.
Ne biteceğim lan? Elimde kapı gibi anti hamilelik raporu var. Sen onu getir yeter. Ben nikah masasında komple çözeceğim bu işi artık.
Hey tamam tamam tamam.
Hadi.
Aslan kardeşim benim.
Lan oğlum sarıl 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 nereye kadar ya? Aç bakayım. Bu ne sarılmakmış ya? Eve git hadi hazırlanın. Hadi. Kamuran'a sarılırsın lan. Hadi eve lan. Hadi Allah seni.